Bay Beast, popüler bir sosyal medya yıldızı olan Jimmy Donaldson'un takma adıdır. Donaldson, 7 Mayıs 1998 doğumludur ve Greenville, Kuzey Carolina'da ikamet etmektedir. Annesi tarafından büyütüldü ve çocukluğunu kardeşiyle birlikte geçirdi. 2016 yılında Greenville Hristiyan Akademisi'nden mezun olan Donaldson, Newsweek'e göre YouTuber olarak tam zamanlı bir kariyer yapmak için üniversite eğitimini bırakmıştır. Keemstar ile çevrimiçi bir röportaj sırasında Donaldson, Crohn hastalığı olduğunu belirtmiştir. Mr. Bro adlı bir kanala sahip olan C.J. Donaldson adında bir ağabeyi vardır. Donaldson, YouTube'da video yüklemeye 2012 yılında, 13 yaşındayken, Mr. Beast 6000 adlı kanal ile başlamıştır. 6000 abone sahibi olunca, Mr. Beast 6000 adındaki şarkısını çıkarmıştır. YouTube'da en kötü girişler başlıklı bir video dizisi yayınladığında ilk kez bir YouTuber olarak öne çıktı, ancak daha önce kimsenin görmediği veya duymadığı benzersiz videolar yayınlamaya başladığında popülaritesi daha da yükseldi. Birkaç yıl boyunca oyunla ilgili videolar yayınladıktan sonra, çok para içeren pahalı videolar buldu. Bay Beast çevrimiçi olarak binlerce dolar harcamaya başladı ve Hot 5 Dolar Hot Girls için YouTube kanalınızın reklamını yapması gibi benzersiz videolar yayınlamaya başladı. Ancak 2017 yılında yüklediği, 100 bine kadar saymak konulu videosuna kadar aldığı görüntülenme sayısı düşük kalmış, bu videodan sonra videolarını yükledikçe ise Donaldson'un bilinirliği artmıştır. Aralık 2022 itibarıyla Donaldson'un YouTube'da 126 milyon abonesi ve 21 milyardan fazla görüntülenmesi bulunmaktadır ve Dallas merkezli yetenek yönetimi şirketi Knight Media tarafından menajerlik görevi üstlenilmektedir. Donaldson'un yüklediği videolar genel olarak yüksek miktardaki para ve değerli eşyaları evsizler, Twitch yayıncıları veya rastgele kişilere bağışlamasını konu alır. Ayrıca pek çok rekor kırma denemesi ile yarışma düzenlemekte olup, bunların sonucunda kazanan kişilere para ödülü de vermektedir. Donaldson ayrıca T-Series ve PewDiePie arasında meydana gelmiş abone sayısı yarışmasında PewDiePie'yi desteklemiş ve bu hususta çeşitli videolar ve yardım kampanyaları yayınlamıştır. Ayrıca Twitter ve Instagram gibi diğer sosyal medya platformlarında da popüler. Güney Kore yapımı, Squid Game'i gerçeğe uyarlayacağını duyurması ve bunun içeriğini oluşturmasıyla tüm dünya genelinde bilinirliği artmıştır. Kids' Choice Award for Favorite Male Creator, Shorty En İyi YouTube Yıldızı ödülü gibi ödüllere sahiptir. Forbes'te yer alan bilgilere göre 2021 yılında 10 milyar izlenmeyi geçen Mr. Beast, 54 milyon dolar gelir elde etmiş.